Herkese merhaba kanalımda hoş bulduk. Yepyeni görüntülerimiz geldi. Emanet dizimizden Halil ve Ceyhan'dan yepyeni görüntülerimizi hemen sizlere de bölüşmekteyim. Neler oluyor en özel görüntüleri sizlere de sunuyorum. Hiç görmediğiniz göz kamaştıran görüntü. Sizlere de görüşmek değiyim. en özel görüntülerimi sizlere de sunuyorum. Halim ve Ceyhan'dan hiç görmediğimiz herkesi şaşırtan şok fotoğraflarımı sizlere de gösteriyorum. Olay yaratıcı şok fotoğraflar için kalmak olmak abone baba ne seviyorum arkadaşlar. Emine tizinizden en özel fotoğrafları sizlere de sunuyorum. Özel kanaer için kalmak hiç